Şu gördüğünüz beyran var ya, orijinal Antep beyranıdır. Özleşmesi lazım bak, sevişmesi lazım bu şekilde. Zaten bu varsa bir beyranda, kaşığına vurduğunda hala özleşimi kaymıyorsa bu beyrandır yani. Antep'te e, orijinal beyran nasıl yapılır izleyelim beraber. İliği bol, şöyle Antep usulü, şöyle pirinci az olacak, çok değil, çok az. Koyacaksın böyle güzelce. Şu gördüğünüz kemiğin işte ilikler. Bu hafif pul biberi verirsin kenarlarına. Sarımsağımız. Etin kendi özel yağı. Yani bu gördüğünüz beyranın biberi orijinal has olmazsa kırmızı renk çıkmaz. Orijinal olması lazım.